Önceki bölümleri izlediniz, dinlediniz, geldiniz. Şimdi anlattığım teoriyi, teori diyorum çünkü daha deneyimleyemeyenleriniz olabilir. Bu yüzden teori olarak bakın buna. Bunu kanıtlayabilmemiz için yapmamız gereken şeyi yapacağız. Bu teoriyi pratiğe çevireceğiz. Pratikte bunun işleyip işlemediğini göreceğiz. Şimdi size anlattığım olayları eğer gerçekten başta da söylediğim gibi gözünüzü ve kulaklarınızı açarak dinlediyseniz mantıklı olduğunu anladınız. Okey, mantıklı. Peki bu mantık duyguyla nasıl karışıyor? Şöyle, sizden yapmanızı istediğim bazı şeyler var. Abi çetele tutacaksınız. Her gün çetelenizi tutacaksınız. Her gün analizinizi yaptıktan sonra bu analizinizi listeleyeceksiniz. Maçlarınızı listeleyeceksiniz. Listelerinizi kendi dosya klasörlerinize tutacaksınız. Bugün günlerden 30 Nisan. 30 Nisan klasörü yaptın abi. 30 Nisan maçlarını analiz ettin, listeledin. Ekran görüntüsü al ya da başka artık ne şekilde analiz ediyorsan oraya koy. 30 Nisan sabahından bunları koydun. 30 Nisan gecesi oldu abi. Oynanan karşılaşmaların da sonuçlarını oraya koy. Neden? Sabah senin bu analiz listeni oluşturduğunda tertemizdir o liste. Hiçbir şey daha belli değildir. Gecesinde artık senin tahminlerin listelenmiştir. Sonuçlanmıştır. Ve buna göre bir şey görebilirsin burada. Listelerini oluşturdun. Listelerini yaptın, koydun. Çetele. Şimdi oynamaya başladın. Anlattığım şekilde oynamaya başladın. Bugün ne? 30 Nisan. Bugün aldığın ilk bahis. İlk yarı gol aldın. İlk yarı golü sabit misliyle aldın. Okey. Yazdım. İlk yarı 0.500. Kaç oran? 1.80 oran. Yanına koydun 1x. Okey. Kazandı, kaybetti. Kazandı tik, kaybetti x. Tamam, devam ettin. 1.5 üst aldın. 1.5 üstü kaç x aldın? 2x aldın. Kaç orandan aldın? 2.20 orandan aldın. Kazandı, kaybetti. X ya da tik koydun. Bu şekilde akşama kadar 10-15 bahis aldın. Yaz abi 10-15 bahisin sonunda. Şimdi senin sonuçların ne oldu? Bazı bahisler olacak. Mesela maç sonu 0.5 üst alman gereken bir bahis. Buna kaç x alacaktın? Öncekileri kurtaracak kadar bir bahis. Bu kaç x olabilir? 5x olabilir. 5x'i aldın. 5 dakika geçti. 5 dakika sonra 1x daha aldın. Önceki bölümlerde bahsettim. Hani içinden çok fazla geliyor bu. 1x daha aldın. Daha fazla değil bak. 1x daha aldın. Ettim sana bu 1x'i alırkenki sürede bir 5 dakika geçirdin ya. Sen bu 5x'i 2 orandan ya da 2.20 orandan almıştın. 5 dakika sonra senin bu oranın 3 olacak. Sabit misliden aldın. Okey. Gol geldi. Tiklerini koydun. Gol gelmedi. X'lerini koydun. Çarpılarını koydun. Gün bitti. Gün sonunda artık çetelene bakıyorsun. Çetelen artı eksi. Neyse. Diyelim ki artı. Artı ne yaptı abi? Net karın ne olsun? Net kar 5x yukarıya koymuş olsun. Yani sabit mislinin 5 katı kadar o gün kazanmışsın. Yaz abi 5x. 30 Nisan'a yazdın. 31 Nisan ya da 1 Mayıs. Geldi abi 1 Mayıs. Aynı şekilde bunu yazıyorsun.
3 Mayıs yazıyorsun, yazıyorsun. Ay sonuna geldin. Senin başlangıç kasan neydi? Diyelim 30x'ti. Yani 30 sabit mislilik bir kasan var. Ay sonuna geldiğinde senin bu 30x'in diyelim kaç olsun? 180x oldu. Yani 180 sabit misli. Bu da ne yapar? Aşağı yukarı 5 katı falan bir para yapar. Tabii 5-6 katı bir para yapar. Ana kasanı 6 katı katladın. Şimdi sen bunu katladın ya, bu genele bakıyorsun. Ay boyuna bakıyorsun. Böyle. Böyle bir şeye bakıyorsun. Şimdi bunu birazcık daraltacaksın. Nereye bakacaksın? İlk haftaya bakacaksın. İlk haftada kaç gün oynamışsın? 4 gün oynamışsın. Hangi gün? 30 Nisan'da başladın. 30 Nisan'ın günü artı yazmış. 1 Mayıs eksi yazmış. 2 Mayıs eksi yazmış. 3 Mayıs artı yazmış. Artı kaç x yazmış? 7, 8, 10x yazmış. Okey. Böyle devam devam. Şimdi eksi yazdığın günlere gir. Biraz daha daralt ölçeği. Eksi yazdığın günde neden eksi yazdın? O gün kötü geçtiği için mi eksi yazdın? Yoksa sen oynadığın mislileri kontrol etmediğin için mi eksi yazdın? Buna dikkat et. Bunlara bak. Geriye dönük bakman lazım. O gün eksi yazdığında, ona baktığında sen o gün bunu tam olarak kavrayamayacaksın. Neden kavrayamayacaksın? Çünkü hala duyguların var. Kaybettin. Pıt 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 ediyor. Ama 5 gün sonra dönüp o güne baktığında geriye neden kaybettiğini daha net bir şekilde göreceksin. Anladınız? Şimdi bir de kazandığınız günlere bakın. Mesela 7 Mayıs'ta kazandınız. 7 Mayıs'ta çok güzel kazanmışsınız. Çok güzel kazandınız. Neden çok güzel kazandınız? Bir de buna bakın. Bir bahse 10x oynamışsınızdır. Bu bahse neden 10x oynadın? Senin en çok kazancını mesela getiren budur. Neden 10x oynadın buna? Ya da sen tamamen sisteme göre oynamışsındır. O gün çok güzel geçmiştir. Bu yüzden kazanmışsındır. Buna okey. Bunun sorun yok. Ama sen bazı miktarları çok fazla oynadığında gelmeme ihtimalini görerek mi oynadın? Yoksa hislerine göre mi oynadın? Bunu kendinize değerlendirmeniz lazım. Bunu ben buradan anlatarak size şey yapamam. Ben bunu yaptığımda şuna bakıyorum. Şimdi abi ben bugün 10x oynadığım bir bahse. Ben bu bahse neden 10x oynadım? İnandığım için mi? Yoksa ne için oynadım? Bakın buna dikkat edin. Ben bu bahse 10x oynadım. 10x'i şu sebepten oynadım. Öncesinde kaybettim, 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 kaybettim. 10x'i oynarken şunu düşündüm. Bunun gelmeme ihtimali hala var. Burada risk almış. Bu riski ne sebepten aldım? 10x aldım bak. 11 değil, 12 değil, 15 değil, kasa değil. 10x. Gelmeme ihtimalini düşünerek şöyle bir şey yaptım. Bu 10x de gelmez. Gelmeyebilir. 10x gelmediğinde benim geride param var mı yok mu? Geride param kalmıyor mu 10x oynadığımda? Ben 10x'i oynamam. Oldu, onu da göze aldım. Geride param kalmıyor. 10x'i oynadım. Gelmedi. Parayı kaybettim. Geri tekrar buraya para koyabilecek miyim? Koyamayacağım mı? Oynamam abi. Oynamam.
Bakın buna dikkat edin. Siz zaten dedim ya, bu borç parayla oynanacak bir oyun değil. Krediyle oynanacak bir oyun değil. Yeri olan bir parayla oynanacak bir oyun değil. Oraya koyduğunuz paranın zaten koyduğunuz an unutmanız lazım. Yok, öyle bir para yok. Bunu unut. Siz buradan keyif almak için oynuyorsunuz. Ve keyif aldığınızda zaten parayı kazanıyorsunuz. Kastettiğim olay bu. Para kazanmak için buraya para koyarsan muhtemelen kaybedeceksin abi. Buna dikkat et. Para kazanmak için oynuyor herkes bu oyunu. Herkes para kazanmak için parayı kaybediyor. Diyor hep tek maçtan kaybediyorum. Oynadığım, yüksek oynadığım gelmiyor. Düşük oynadığım geliyor. Okey. Kumar. Kumar abi, insan niye kumar oynuyor? Kumarı kumar yapan şey ne? Bekliyorum vallahi, cevaplarını yorumlara siz yazın. Sizden duymak istiyorum. Doğru mu görüyorsunuz yoksa nasıl görüyorsunuz? İnsan, bakın soruyu tekrar ediyorum. Kumarı kumar yapan şey ne? İnsan neden kumar oynar? Bunlara dikkat edin. Şimdi insan neden kumar oynar? Şu sebepten kumar oynar. Bu insanın en temel dürtüsüdür. Oynamak değil, bakın kumarı yaratan şeydir bu en temel dürtü. Merak, heyecan ve bağımlılık. Şimdi tekrar bir soru. Bağımlılık nedir? Bağımlılık nasıl ortaya çıkar? Bakın bağımlılık, bir insana bağımlı olabilirsiniz. Bir maddeye bağımlı olabilirsiniz. Bir oyuna bağımlı olabilirsiniz. Her şeye bağımlı olabilirsiniz. Peki bu bağımlılık nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl meydana geliyor? Ne şekilde meydana geliyor? Bunu anladığın an, neden bir şeye bağımlı olduğunu anladığın an bunu çözebilirsin. Ama sen neden bağımlı olduğunu anlamazsan, ki zaten bağımlılık genellikle bunun farkına varmamanızı sağlar. Buna rağmen bunun farkına varırsanız, ben böyle bir şeyim. Ben de bunlar bunlar olduğu için ben bağımlı oluyor dediğinde abi artık o bağımlılığını yönetebilirsin. Çünkü biliyorsun neden bağımlı olduğunu. Ben kahveyi çok içiyorum. Ben kahveye bağımlı mıyım? Yoksa kahvenin bende yarattığı etkiyi bildiğim için mi kahveyi çok içiyorum? Bakın bu önemli. Benim kahvenin bende yarattığı bir etki var. Kahvenin bende yarattığı etki nedir? Kafein. Kafein nasıl bir şey yapar? İnsan odaklar. Bunu çok fazla içersen kalp çarpıntısı yapar vesaire vesaire. Alkol. Alkol bağımlılığı. Alkol bağımlılığı insanda ne yaratır abi? Sürekli alkol içmek istersin. Sürekli alkol içmek istersin. Okey. Bu bağımlılığın insanda artık ruh halini etkiler. Senin gene mantıklı karar almamanı sağlar. Düşüncelerini bozar. Bunun farkına vardığın an, abi ben bunu bu kadar bağımlı olup içtiğimde böyle bir hale giriyor. Ve bu hal de güzel bir hal değil. İnsan kendini yanıltır. O halin güzel olduğunu düşünür. O hal güzel mi? Bir bakın. Kendinize dışarıdan bir bakın. Ben oyun oynarken bağımlıyım. Ben kumar bağımlısıyım. Bakın kendime şimdi dışarıdan bakıyorum. Ne haldeyim abi ben? Sürekli telefona bakıyorum. Sürekli bunu takip ediyorum. Birisi bana bir şey söylüyor. Onu bile duymuyorum. Çünkü kafam orada. Çünkü ben oraya para yatırdım. Benim golüm gelmedi. İçeriden bir şey kabarıyor. Sinir oluyor.
Artık o bana seslenen kişi bir tık daha fazla sesleniyor ve ben ona sinirli bir şekilde cevap veriyorum. Bakın işte bu. Etkisi bu. Anlatabiliyor muyum? Bence anlatabiliyorum ve siz de anlayabiliyorsunuz. Bu yüzden böyle. Siz bunları anladığınızda rahatlıyorsunuz abi. Kendinizi biliyorsunuz artık. Kendinizi tanıyorsunuz. Neyi neden yaptığınızı anlıyorsunuz. Neyi neden yaptığınızı anladığınız an pişmanlık kalmaz mesela. Bak gerçekten neyi neden yaptığınızı anladığınız an pişmanlık kalmaz. Çünkü ben bu kahveyi içtiğimde sonuçlarının neler olabileceğini biliyorum. Bu alkol olabilir. Alkolün bende etkileri nedir? Dilim dönmüyordur mesela alkollü olduğumda. Mesela karar alamıyorumdur. Karar mekanizmam sapıtıyordur. Ha, ben o zaman şunu diyebilirim. Abi sen şu kadar içince sende bunlar oluyor. Senin bu kadar içmemen lazım. Sen şu kadar iç. Güzel, chill. Tamam. Ama bunun üstüne çıktığına, bakın hepinizin içinde şöyle bir ses vardır diye tahmin ediyorum ben. İçiyorsunuzdur, sarhoş olmaya artık bir şey kalmıştır. İçeriden ses şunu söyler. İçme. Bir yudum daha alma. Çünkü bunu der. Aldığında neler olacağını biliyordur. Ama sen buna rağmen bunu içiyorsan sapıtırsın. Sapıtırsın abi. Dışarıda görüyoruz alkolün diğer insanlarda etkilerini. Ağzıyla içmiyor diyoruz. Evet, ağzıyla içmemek denilen tabir bu. Kafanızla oynamıyorsunuz oyunu. Evet, kafanızla oynamadığınız zaman bu kumar oluyor. Kumar bunun için var. Kumarı kumar yapan şey nedir abi? Kumarı kumar yapan şey insanın ta kendisidir. Bakın, kumarı kumar yapan şey insanın ta kendisidir. Sizin duygularınız sizi buna bağımlı yapar. Ve bu bağımlılıkla beraber siz buna kumar dersiniz. Kumar oynuyorsunuz. Kumar oynayacaksınız. Bunun farkına varırsanız kumar oynamıyorsunuz artık. Kumar oynamıyorsunuz. Ben burada kendimi şu an kandırabilir miyim? Şunu diyelim mesela. Salih sen güzel anlatıyorsun kardeşim ama sen de kendi kendini kandırıyorsun. Ben size gösteriyorum. Her şeyi gösteriyorum. Bakın diyorum, bu günlük bir şey değil benim size anlattığım oyundaki. Ben size sürekliye bakın diyorum. Ben size paranızı bölün. Paranızla beraber kaybettiğinizde üzülmeyin dediğim nokta bu. Çünkü sonrasına devam edeceksin. Ve sonrasında neler olabileceğini biliyorsun. Ve ona göre devam etme zaten yukarıya doğru gidiyor. Ama sen o anda o duyguya kapılırsan geleceği göremez. Nereye gideceğini bilemez. Anlık savrulursun. Savrulursun ya. Bir ona bir buna savrulursun. Ve savruldukça kendini kontrol edemiyorsun demektir zaten. Her şey basit. İnanılmaz basit. Her şey. Bunu zorlaştıran şey biziz abi. Bak benim. Ben bugün kaybettiğimde ya da birisiyle kavga ettiğimde suçu kimde bulurum? Ben birisiyle tartışıyorsam suç kimdedir? O kişide midir, bende midir? Bendedir. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Abi adamın söylediği şeyler benim canımı sıkıyor, damarıma basıyor.
Tamam, senin damarına basıyor. Senin damarına bastı, sen ne yapıyorsun? Bugün yolda giderken birisi size omuz atabilir. Siz adama dönüp ne yapacaksınız? Bakın bir sürü farklı ihtimal var. Ne yapacaksınız? Ya adamı görmezden gelip devam edebilirsiniz. Görmezden geldiğiniz senaryoya hemen devam edin bakın. Adam arkanızdan bir de bağırdı. Sen kime omuz atıyorsun vesaire. Özür dileyin abi. Kusura bakmayın, dalgın. Geç, yürü. Şimdi o adamın ne olacağını bilemezsin. O adam çıkartır sana saplar, <laughs> bacağını sıkar. Her şey olabilir. Burada işte kendinizi kontrol edeceğiniz dediğim nokta bu. Dışarıda kimseyi bilemezsiniz. Burada kimseyi bilemezsiniz. Ama siz kendinizi bilirseniz, gerçekten kendinizi tanırsanız herkesi, her şeyi tanırsınız. Ve ona göre hareket edersiniz. Biz duygusal bir canlıyız. Anlık yaşayan bir canlıyız. Biz duygusal ve anlık yaşayan bir canlı olduğumuz gibi bizim diğer her şeyden ayıran bir özelliğimiz daha var. Bakın burada mantık, akıl yürütme vesaire, düşünme. Bunu da dahil ederseniz o çarka, hepsini harmanlayarak döndürürseniz bu basitliği görüyorsunuz. İnanılmaz basit. Ama bunu zorlaştıran bakın gene sizsiniz. Aynı bu oyunda olduğu gibi. Diyorum ya ben size, burada bir inek var ve bu inek sağılmayı bekliyor. Abi bu inek, bizim sağdığımız inek, ineği besleyenler de inek. Bakın bu ineği besleyenler de inek. Onlar da sağılıyor. Onlar farkında değil, bilinçsizce oyun oynuyor. Size bu kasa yönetimini bu yüzden detaylı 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 anlatıyorum. Ya stratejiler var. Bakın bir sürü strateji var. Bu stratejileri hani diyorlar ya abi %80 kazandırma oranı var bir stratejinin. Okey. Sen bu %80 stratejiye nasıl oynuyorsun? Nasıl oynuyorsun? Ona göre gitmeniz lazım. İşte parayı biz bu yüzden bölüyoruz. Parayı böldüğümüz gibi kendimizi de bölüyoruz. Bak. Parayı kontrol ettiğimizde kendimizi kontrol ediyoruz. Kendini kontrol ettiğinde paranı kontrol ediyorsun. Para duygusaldır. Bakın parası çok duygusal. İnsan çok fazla bileşenden oluşan tek bir organizma. Bu yüzden parçalıyorsunuz. Bileşenleri tek tek parçaladığınızda hepsinin ne şekilde çalıştığını anladığınızda ve bunu anladığınız zaman bakın şu oluşuyor. Şu bileşen, şu bileşen ve şu bileşen birleştiğinde şu oluyor. Şunlar birleştiğinde bu oluyor. Artık hangisi tık dediğinde sen onu biliyorsun. Bak bu oldu. Sonrasında bu geldi abi, bu olacak. Bu olacak. Tamam. Ben artık ne olacağını biliyorsam bunu kontrol edebilirim. Ben pişmanlığımı, pişmanlık lügatı var ya, keşke lügatı. Yıllar oldu sileli. Ben bugün ne yapıyorsam bunun sonucunu direkt kabul ederek yaparım. Ve yapacak olduğum şeyi enine boyuna düşünürüm. Kahve içiyorum. Neden? Odaklanıyorum. Odaklanmamı çok güzel sağlıyor.
Bitti. Ben dinlenmek istiyorum. Dinlenmenin de bir sürü farklı çeşidi var. Uyuyabilirim. Ne bileyim tatile çıkabilirim. Ne bileyim başka bir şey yapabilirim. Ama hangisi daha makul benim için? Hayat basit. Hayat çok basit. Hayatı zorlaştırmayın. Kendi hayatınızı kendiniz yaşıyorsunuz. Bağımlılıktan bahsettim. Bana da bağımlı olmayın. Benim söylediklerim, bakın benim söylediklerim yalan yanlış olabilir. Bunu bilebilir misiniz? Bilemezsiniz. Ama benim söylediklerimi kanıtlayabilmeniz için, en azından teyitleyebilmeniz için belli bir raddede denemeniz lazım. Deneyin. Küçük küçük deneyin. Görün. Size diyorum ya bu anlattığım stratejiyi paranızla oynamadan önce yazın diye. Bu yüzden. Görmenizi istiyorum çünkü önce. Görün abi. Böyle gördünüz. Bir ay boyunca deneyin bunu. Gördünüz artık zaten karar vereceksiniz. Abi evet bu adam doğru söylüyor. Ya da bu adam yalan söylüyor. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Oynama abi. Bak bu kadar. Bitti. Çalışıyor mu? Dene. Çalışmıyor mu? Oynama. Sen kendini kontrol edebiliyor musun? Okey. Edemiyor mu? Oynama. Basit. Her şey sonunda ikiye düşüyor. Evet, hayır gibi. İyi, kötü gibi. Bunların hepsinin sonunda teke düşüyor. O teki başka bölümde anlatırım. Bu kadar. Basit.